Cümleten herkese selamlar arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün Kastamonu Taşköprü Sarımsak Festivali'nin ikinci günü. Günlerden Cuma. Ee, birazdan Cumhuriyet Meydanı'nda Taşköprü'de e, sarımsak birincisi seçilecek. Şimdi köprüden başladık. Meydana doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Burada ırmakta fazla su yok da gölleme yaptılar buraya belediye. Bir güzel görüntü olsun diye. Yunus Aytaç kardeşimizle köprü başında turluyoruz. <laughs> Evet.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Sağ ol kardeşim.
Keskin abi nasılsın?
Ee, bu ses yabancı değil sizlere.
Kolay gelsin.
Taşköprü'de e, kanatları çeken Yunus Aytaç kardeşimiz sarımsak pazarı çekiyor.
Sarımsak pazarı, kanatlar.
Ona buradan abone olabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz.
Keskin abimize de tabii ki.
Heh, kardeşimizle birlikte şöyle meydana doğru gidiyoruz. Evet Yunus kardeşim, şöyle aynı kareye bir girelim kanalımıza. Heh. Şöyle güzel bir manzarada.
Merhaba. Evet.
<laughs> Evet kardeşim, hadi bak.
Kolay gelsin.
Hadi. Arkadaşlar şimdi gündüz pek yoğun değil de akşam bura bayağı bir kalabalık oluyor. Gündüzki hali böyle.
Ne taraftan gidelim?
Meydana şöyle hem gölgelik olur. Şuradan gidelim. Evet. Hem burası gölgelik biliyor musun? O yüzden gölgeden gideriz. Festival alanının gündüzkü görünümü böyle. Yoğunluk yok şu an. Sadece esnaflar yerinde bekliyorlar.
Hazırlık yapıyorum.
Hazırlık.
Akşam olur.
Akşama hazırlık.
Elektrik, elektronik aletler, lambalar, radyolar, antika eşyalar, bıçak, her şey var. Hayırlı işler efendim. Tıraş makineleri. Her yerde sarımsak var. Sarımsak başa güleşiyor. Şu kaşıkçı galiba Yunus kardeşim.
Evet.
Kaşık, kaşıkları yığmış.
Tahta kaşık.
Gel.
Hadi gidelim.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam.
Maşallah.
Merhaba.
Akşama hazırlık.
Bak, Vali Bey de burada.
Nerenin valisi?
Bu, bu Kayadibi'nin valisi değil mi?
Kaya, Kaya'da bir valisi.
Ha, Kayadibi'nin valisi.
Emekli, emekli yani. <laughs>
<laughs> Emekli olmuş artık vali.
Sen tanıyorsun. Vali deyince ben de dedim niye haberimiz yok, vali gelmiş.
Vali. Nasılsın dayı? İyi misin? Kurbanlık biriktiriyor mu yine?
Var kurbanı.
Var mı? Tamam.
Var. Ben seneye var.
Tamam, seneye. Seneye çekeriz inşallah.
Hayvancılık mı yapıyor amcam?
Tabii.
Evet.
Kayadibi'nin valisi bu.
Kaya dibi.
Heh.
Tamam.
Sen nerede
Lakap vali. Ben Tepedirikliyim de merkezde Taşköprü'de oturuyorum burada.
Ha tamam. Sen nerede?
Ben Avşar.
Şey Mustafa'nın nesi alıyorduk?
Mustafa?
Burak Mustafa. Ha, ben ya karıştırdım ben.
Karıştırdın sen beni. Ben bilmiyorum.
Ben karıştırdım.
Ha, ben sen karıştırdın.
Tamam.
Hadi gidelim.
Tamam vali dayı, hayırlı, hayırlı günler.
Hadi, hadi güle güle abi.
Kaşıkları çektin mi?
Ta, dört tane kaşık elli lira. Oo, ucuz. El yapımı. Hadi bak. Biraz esiyor bugün, iyi Allah'a şükür. Şu an esmeye başladı hava arkadaşlar. Kaç gündür bunaltıyor hava. Boyacı kardeşim hayırlı işler. <laughs>
Abi kolay gelsin.
Sağ ol yeğenim. <laughs>
Nasılsın abi?
Teşekkür ederiz. Tanışalım. İsmin nedir?
Özgür abi.
Özgür. Maşallah.
Camide görüşmüştük zaten.
Ege. Öyle mi?
Hı hı.
Ha şey Cuma pazarındaki.
Ta tatlı cami, evet. Allah
Tamam kardeşim güzel. Hadi bakalım. Ne tarafa gidiyorsunuz?
Festival abi. Festivale.
Festival yerine. Hadi. Hayırlı günler olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam. Çay ikram edebiliriz.
Şu yakışıklıyı da çek bak. Süleyman Koyunu.
Yakışıklı mıdır? Süleyman Köyü'nün yakışıklı, bir numaralı yakışıklısı mı?
Manavı. Aha. Manavı.
Manav. Hayırlı işler olsun hocam.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Hep pazarı çekiyoruz, bir de manavlara bakalım şöyle. <laughs>
Pazarda ne var abi? İş manavda.
Evet, iş manavda.
Evet manav. Bu köy elması galiba. Öyle mi? Köy.
Amasya'nın.
Amasya.
Ya Amasya elması değil de Amasya'nın köyü. El, yaz, güz elması yani.
Evet. Evet. Çünkü köylerde durarken yerdik de onun için dedim.
Heh. Ağustos elması dedikleri.
Evet. Fiyat öğrenmemizde bir sakınca var mı?
Yo.
Yok. Fiyatları nerelerde?
altmış lira, yüz lira, yüz yirmi lira, otuz beş lira kavun, on lira karpuz.
Şeftali. Evet.
Domatesler kırk lira, elli lira, salatalık kırk, biberler elli.
Pazarından aynı neredeyse.
Kalitesine göre aynı. Aynı kalitedeki fiyat aynı ama ucuz, pazarda ucuz kaliteli mal oluyor illa.
Ha. Evet. Evet. Tamam. Sağ olun. Size hayırlı işler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Hadi bak. Hayırlı işler.
Sizlere de hayırlı işler. Güle güle.
Bilmiyorum, bir kere gidiyorsun şimdi oraya doğru işte. Meydana doğru. Tamam oldu abi, hadi görüşürüz.
Buradan mı girelim mi öte yandan mı?
Şuradan gidelim.
Buradan girelim mi?
Evet. Kediler cirit atıyor.
Sıralama böyle.
Jüri üyelerimizi biraz tanıtmak istiyorum. Abdullah Eli Güzeloğlu, Taşköprü Sarımsak Üreticileri Birlik Başkanı. Orhan Faik Kaval, Taşköprü Belediyesi Ziraat Teknikeri. Nermin Atalay, Kastamonu İl Tarım Orman Müdürlüğü Ziraat Mühendisi. Orhan Reis, Orhan Reis Gıda Sarımsak Entegre Tesisleri Yönetim Kurulu Başkanı. Tuğba Topaloğlu Uyanık, Taşköprü İlçe Tarım Müdürlüğü Ziraat Mühendisi. Ve Hamdi Çevik, Taşköprü Ziraat Odası Başkanlığı Genel Sekreteri. Şimdi oylamanın bazı kriterleri var.
Yaklaşık dört bin çiftçi, seksen dokuz doksan köy, Türkiye'nin en güzel sarımsaklarını yetiştirmiş.
Ve dikkat edilen hususlar var bu oylamada. Bunlar neler? Onlara bir göz atalım. Efendim, başın kabuk rengi.
Buraya da sergilemiş. Çok zor. Öncelikle kabuk rengine bakıyoruz. Sap, saptaki renk, kabuktaki diş sayısı birazdan inceleyeceğiz.
Yani şöyle söyleyeyim. Bu kabuğun renginden bahsediyorlar zannediyorsam.
İlk on ayın hediye girenlere göre. Ona göre bir seçim yapmak ama bu işimiz çok zor.
Ee, sevgili jüri üyelerimizin arasına geçeceğim şimdi. Ben bir yandan da kolay gelsin efendim.
Tabii tabii.
Efendim kolay gelsin.
Öncelikle baş e,
Kolay gelsin.
İyiyim, teşekkür.
homojenliğine bakıyoruz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ürünün homojenliği, sap kalınlığı, saptaki düzenlik, daha sonra diş, kabuk, kabuk rengi,
Ee, Kastamonu Tarım İl Müdürlüğü'nden Nermin Atalay. Siyim.
Ee, sarımsakları değerlendirirken kriterlerden bazıları var şu an elimde.
diş kabuk rengi gibi devam edeceğiz. Ama ilk önce bunu bizim iki yüzler yapan sarımsak var ki ona indirmemiz gerekiyor.
Başın kabuk rengi derken ne demek istiyoruz? Mesela bilmeyen izleyicilerimiz, halkımız için, misafirlerimiz için.
En çok
Ee, hani pembeleşmesi, daha e, renkli olması.
Diş sayısı var. Mesela kaç diş olmalı en iyi derecede?
on iki on yedi arasında değişir.
on iki on yedi arasında. Ben sizi çok meşgul etmeyeyim, devam edin. Efendim, ee, aynı zamanda başın kabuk sayısı da önemli. Püsküllerin şekli, başın çapı. Ben yine Orhan Reis'e gitmek istiyorum. Burada soracağım. E, diş sayısı e, kriterlerden bir tanesi. Kaç diş olmalı?
Şimdi bu ürünün kalitesine göre değişebilir. Ürün iri dişli olur. sekiz dokuz tane dişli olur. Önce
Vallahi yetiştiricilerimizi gerçekten tebrik ediyorum. Her birisi ben çok anlamadığımı farz edelim. Ben de bir Kastamonluyum. Ee, görünüşte muazzam görünüyor her biri. Allah kolaylık versin.
anlamaya gerek yok. Şuraya baksana ya.
Anlamaya gerek yok. Görüyorsunuz efendim. O zaman ben tekrar bir alkış istiyorum yetiştiricilerimiz için. Oylamamız devam ediyor. Ee, zannediyorum e, yavaş yavaş da e, ilk derecelendirmeyi yapacaklar kendileri. İstanbul'un neresi?
Ee, Ümraniye.
Ümraniye'den geldiniz. O zaman bir hoş geldiniz diyoruz misafirimize. Niçin ya? Festival için mi geldiniz?
Aile burada, bir de festival için.
Ne kadar güzel. Ailesi burada olan, dışarıda yaşayan, şehir dışında yaşayan e, hemşehrilerimiz festivale denk getiriyor ziyaretlerini. Bu da çok hoşumuza gidiyor. Bir kişi daha vardı dışarıdan gelen, parmak kaldırıyordu. Efendim siz nereden geldiniz? İstanbul Bahçeli Evler.
Çok güzel. Siz de mi ziyarete geldiniz?
Hem ziyaret hem festival denk gel, ilk defa denk geldik, çok güzel oldu.
Hem ziyaret hem festival ilk defa denk geldiniz. Çok güzel, çok güzel. Evet, yarışmamız devam ediyor. Şimdi yavaş yavaş galiba dereceler alınmaya başladı. Hemen bir masaya doğru ilerlemek istiyorum değerli jüri üyelerine. Efendim merhabalar. Tanıyabilir miyiz sizi?
Hamdi Çevik, Taşköprü Ziraat Odası Genel Sekreteri. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ee, değerlendirmeler zor galiba.
Evet, bu sene gerçekten zor. Kalite bayağı var. Biz de zorlandık ama tercihimizi yaptık. Takdir jürimizin yapacak bir şey yok.
Evet, doğru. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim kolay gelsin.
Merhabalar.
Merhabalar. Tanıyabilir miyiz sizi?
Evet, İlçe Tarım Müdürlüğü Tuğba Topaloğlu Uyanık. Ee, bu sene katılım da çok fazla. Dedikleri gibi jüri arkadaşlarımızın kaliteleri çok iyi. Bereketli bir yıl olsun inşallah.
İnşallah. Ne kadar kaldı ilk derecelendirmeyi yapmamıza? Var mı bir zamanımız?
Değerlendirme bitti. Ee, şimdi sayı azalacak. Daha detaylı bir inceleme yapacağız.
O zaman sonuçlar birazdan elime gelecek. Biraz daha sürecek tabii. Ee, ben sonuçları alana kadar yine size Taşköprü sarımsağıyla ilgili ee, elbette ki hemşerilerimiz fazlasıyla biliyorlar ama bilmeyenlerimiz için bir takım bilgiler vermeye devam edeceğim. Efendim Taşköprü sarımsağı beyaz altın malumunuz. Tüm dünya tarafından tanınan, ee, diğer sarımsak örnekleriyle karşılaştırıldığında üstün özellikler gösteriyor Taşköprü sarımsağı. İçerdiği demir, kükürt, magnezyum, potasyum ve aroma bakımından en yüksek değerlere sahip. Nitelik açısından dünyanın bir numaralı sarımsağı olarak kabul ediliyor ki bu memleketimiz için bir gurur kaynağı demektir. Önemli bir antioksidan maddesi olan selenyumu yeterli miktarda içerdiğinden bu durum Taşköprü sarımsağını rakipsiz kılmaktadır. Bu da önemli. Evet, sonuçlar yavaş yavaş şekilleniyor. Birazdan elimize gelecek.
İle oluşuyor. Bu da yaklaşık altmış gün sürüyor. Burada ne değişiyor? E, Taşköprü sarımsağı biliyorsunuz selenyum maddesi içeriyor ve burada taş denilen bir maddeye dönüşüyor. Bu da insan sağlığı için çok faydalı bir madde. Ee, özellikle Tayland'da kalp damar ve kanser tedavisi için kullanılıyor. Ülkemizde de kullanımı ciddi şekilde yaygınlaşmaya başladı diyebilirim.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz çalışmalarınızdan ötürü de. Ulu A Ş. Dereceye giren üç yarışmacıdan üçüncüsüne üç bin T L değerinde akaryakıt desteği, ikinciye üç bin T L değerinde akaryakıt desteği, birinciye dört bin T L değerinde akaryakıt desteği. Tüm destek, destekçilerimize çok teşekkür ediyoruz alkışlarınızla.
Evet, şimdi ben yavaş yavaş geçiyorum ee, tekrar jüri masasına. Zannediyorum değerlendirmeler bitti ya da bitmek üzere. İlk derecelendirme. Yine hummalı bir çalışma var. Harıl hesaplıyorlar. Harıl harıl bir şeyler hesaplanıyor burada. Harıl harıl. Başlayacağım isteyen e, hemşehrilerimizden. Sizce gözünüze kestirdiğiniz hangisi var? Mesela size sorayım.
Dört numara.
Dört numara. Dört numara. Nerede dört numara bakayım? Heh, burada gördüm. Dört numara. Kim, kim yetiştiricisi dört numaranın? Burada mı? Kimmiş? Allah ya bak torpil yapıyorsun bir de senmişsin ya. Ya dur geliyorum geliyorum dur. <laughs> Senin mi sarımsağın? Kolay gelsin. Öncelikle çok teşekkür ederiz. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Ederim. Ben de teşekkür ederim.
Bir kadın, kadın yetiştiricimiz, bir kadın girişimcimiz efendim. Sizin anneniz, halanız. Ah ne kadar güzel. Ama hep torpil yapmışsınız. Akraba, alkışlayın torpil akrabayı.
Desteklemeye geldi.
Teyzenizi desteklemeye geldiniz. Ben de destekliyorum teyzeyi. Teyzeye bir alkış alabilir miyiz? Çok güzel. Kaç, ne kadar zamandır yetiştiricilik yapıyorsunuz?
Biz e, kırk yıl falandı.
kırk yıldır. Vallahi önünüzde saygıyla eğiliyorum. Yani gerçekten muazzam. Ee, özellikle elbette ki e, beyefendiler de aynı şekilde aynı meslek üstünden devam ediyorlar ama kadınlarımızın da bir yetiştiricilik yap, yapıyor olması, emeklerini sunuyor olması bizim için çok özel. Taşköprü her zaman kadına saygısını, sevgisini ve değerini göstermiş de bir topraktır.
Üreticilerin ellerine sağlık, emeklerine sağlık.
Evet, tüm üreticilerin ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Alkışlar hemen, tekrar alkışlar biz hak ediyorlar bence her biri. Ben yavaş yavaş masaya doğru geliyorum. Bak artık yoksa ben alacağım gelip oradan kağıdı. Vallahi geliyorum. <laughs> Orası karıştı ya. Vallahi karıştı orası. Çok güzel. Peki ben, ben hemen tekrar jüri masasının en başına dönmek istiyorum. Sizi tanımak istiyorum. Buyursunlar.
Abdullah Ali Güzeloğlu, Taşköprü Sarımsak Üreticileri Birliği Başkanı.
Saygılar, sevgiler efendim. Bugün hakkında görüşünüzü alabilir miyiz?
Ee, bugün e, sarımsak birincisini seçmeye e, gayret ediyoruz. Burada toplandık. E, bu sene gerçekten sarımsak kalitesi çok güzel. Çok güzel sarımsaklar var.
Ee, her sene böyle güzel sarımsaklar geliyor ama bu sene daha çok güzel sarımsaklar. Ve seçmekte de bayağı zorlanıyorum.
Neden bu sene böyle oldu sizce?
Ben iklim şartlarından olduğunu düşünüyorum. Zaten e, bizim üreticimiz artık sarımsak üretimine iyice alıştı, entegre oldu. E, ne zaman neyi kullanacağını artık biliyor. Ama yani ben iklim şartlarından biraz daha kaliteli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Galiba siz de çok zorlandınız. Orada hummalı böyle bir işaretleme yapıyordunuz.
Zorlandık, evet. Zorlandık, zorlandım evet. Çünkü hakkaniyeti gözetlemek gerekiyor. Ee, en iyisini e, değerlendirip en iyisine en iyi, en yüksek notu vermek gerekiyor. Kimsenin hakkına girmemek gerekiyor. O yüzden zorlandık biraz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Burada mesela kim var efendim? Ben hemen öğrenmek istiyorum. Favorisi olan var mı sarımsaklardan? Dört dedik, tamam. Dördü aldık, öğrendik. Kaç? seksen seksen bir. Siz misiniz yetiştiricisi? Maşallah, siz de tanıyalım. Buyurun mikrofonu alın.
Ben de yarışmaya katıldım, eşim katıldı. seksen seksen bir.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu?
Aşağı yukarı kırk yıldır falan.
kırk yıldır yapıyorsunuz. Maşallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. seksen ve seksen bir. Nerede seksen seksen bir? Bakayım şunlara bir ya. Hah, gördüm. seksen seksen bir. Ha. Ya bunların hepsi, hepsi birbirine benziyor. Vallahi seksen ben de beğendim ya. seksen bir de güzel. Hepsi güzel. Hepsi, hepsi birbirine benziyor. Bana kalsa hepsini birinci seçerim. Vallahi. Ama maalesef bana kalmaz. Çünkü çok değerli otoritemiz var burada. Onlar değerlendiriyorlar şu anda. Az kaldı. Birazdan sonuç. Efendim, en iyi sarımsak üreticileri yarışması ön eleme puantajı sonuçları. En yüksek puan alıp ilk ona girmeye hak kazanan sarımsakların numarasını açıklıyorum. yüz on üç numara. Alkışlayın ya. Aa. yüz on sekiz numara. yüz beş numara. Vallahi numara gibi hakkıyla. bir numara. yetmiş beş numara. seksen numara. seksen üç numara. yetmiş altı. dört numara.
Bravo! Tebrik ederim. Ve son olarak altmış beş numara. Alkışlıyoruz efendim dereceye giren yetiştiricilerimizi. Ve dereceye giren ürünlerimiz, sarımsaklarımız şu anda burada. Geliyorlar yavaş yavaş.
Bir numara. Dört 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 bir.
Vallahi gerçekten o kadar zor ki ya, hepsi aynı. Tabii ben bilmiyorum teknik olarak ama görünüşte hepsi çok güzel yani. Ben hepsini yerim. Fark etmez bana. Evet. Ben hemen bir yandan da jüriye tekrar dönmek istiyorum. İlk onu seçtik. Zor oldu galiba. Uzadı çünkü bayağı.
Evet, çok zordu. Ee, şimdi daha da zorlandığımız kısma geçeceğiz.
Bence gerçekten daha daha da zorlandığınız kısım. Buradan bakınca çok zor görünüyor çünkü. Evet, ama zannediyorum biraz daha burada ilk üçü seçmek kolay, yani kısa sürecek gibi. Çünkü artık her şey ortada. Evet efendim. Şimdi o zaman değerli jürimiz ikinci değerlendirme aşamasına geçiyor. Doğru mudur Sayın Orhan Bey? E, vallahi var mı favoriniz diyeceğim. Kopya vermiş.
Söylersem olur mu?
Olmaz tabii. Şimdi evet. Değerli jürimiz ikinci değerlendirme, ikinci ve son değerlendirme aşamasına geçiyor. İlk üç sıraya giren sarımsaklar seçilecek efendim. Ben dereceye giren on üreticimizi, on yetiştiricimizi tekrar e, numaralandırıyorum, numaralarını söylüyorum. yüz on üç, yüz on sekiz, yüz beş, bir, yetmiş beş, seksen, seksen üç, yetmiş altı, dört ve altmış beş numaralı sarımsaklarımız ilk ona girdiler. Şimdi sırada ilk üç var. Bağımsız jüri olarak yüz on üç dediniz. Nasıl buldunuz ilk ona giren sarımsakları? Alkışlayın o zaman. Evet. Şimdi jürisi, jürimizi bu on sarımsakla baş başa bıraktım. Hummalı bir değerlendirme süreci var. Yavaş yavaş puanlama da devam ediyor. Sonuçlar elime geldiğinde sizlere açıklayacağım efendim.
Çok hızlı gidiyor arkadaşlar.
Antik kenti diyoruz. iki bin yıllık bir tarihi var. iki bin yıldan bugüne kadar gelen bir festival kültürümüz var. Ve günümüzde resmi olarak bu yıl otuz beşincisini düzenliyoruz. Ne mutlu, nice otuz beşlere, yetmişlere, yüzler olsun inşallah. Evet, jürimiz hummalı değerlendirmesine devam ediyor.
Yaptık böyle. Selam.
Daha ne olsun, alkışlayayım vallahi ya. Çok zor. Nasıl? Kadınların emeği daha zor erkeklerden. Ne demiş Neşet Ertaş? Kadınlar insandır, biz insanoğlu. Değerli basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kendilerini uğurlarken.
Hani bununla alakalı ne hissetti, ne yaptı? Ee, belki bu üretimi acaba yapayım mı yapmayayım mı diye düşünenler varsa onlara da ilham olur.
Sayın Bakanım, herkese e, sarımsak üretmesi, Taşköprü için değer katması için sarımsak üretmemiz gerektiğini e, söylerim. Herkesin yapmasını tavsiye ederim.
Evet. Peki, tebrik ediyoruz biz de kendisini.
Şimdi sahneye Şimdi sahneye en iyi sarımsak yetiştirici yarışmasında ikinci olan Hasan Kurt'u plaketini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Gerekiyor, üretmemiz gerekiyor. En iyi şekilde çoğaltmamız gerekiyor. Sizin dediğiniz gibi. Teşekkürler.
Şimdi ise yarışmanın birincisi olan Kamil Sarıoğlu'nu plaketini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Öncelikle memleketimize hoş geldiniz Sayın Bakanım, Sayın Valim. Ee, dikiminden sonuna kadar emek verdik gece gündüz. Sulaması olsun, bakımı olsun, ilacı olsun, zahmetli ama başardık. Teşekkür ederiz.
Şimdi Kamil kardeşime dedim ki, senin sarımsağının birinci olması için ne yaptın? Birkaç şey söyledi ama bence çocuğu gibi bakmış herhalde. Gözü gibi titremiş. Hayırlı bereketli olsun inşallah. Bundan sonraki yıllarda bunlardan çok çok daha fazla, çok çok daha güzelini üreten ve birinciyi seçmekte bizi zorlayacak olan üreticilerimiz olsun inşallah. Bereketli olsun diyorum.